Değerli izleyiciler, TV55 ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak yayınıma başlıyorum. 8 Aralık 2024'ü gösteriyor takvimler ve saat 23, bir hayli geç bir saatte ekran karşısına geçtim. Bugünkü programda yaklaşan tabii pazar günü oynanacak olan Galatasaray Samsunspor maçı odaklı olmak üzere bir sohbet gerçekleştirmek istedim sizinle. Süper Lig'in 12. haftası aslında bugün başladı. Sürpriz sayılabilecek bir sonuç var. Kasımpaşa 1, Kayserispor 2. Kasımpaşa yine istikrarsız oyununa devam ediyor. Samsunspor'dan fark yemişlerdi. Sonra gittiler Beşiktaş'a fark attılar. Bugün de kendi sahasında Kayseri'ye yenilmişler. Gerçekten ilginç tabii Süper Lig birbirinden ilginç sonuçlarla, heyecanla devam ediyor. Tabii ama asıl bu haftanın maçı şüphesiz ligin lideri Galatasaray'la onu hemen 3 puan geriden takip eden Samsunspor arasında İstanbul'da oynanacak olan 10 Kasım günü atamızın vefat yıl dönümünde oynanacak olan karşılaşmayla devam edecek. Herkesin gözü kulağı orada olacak. Bu vesileyle Ulu Önder Atatürk'ü de sevgi ve saygıyla analım, günü ve yeri gelmişken bunu da belirtelim. Nitekim Samsunspor taraftarları da siyah formayla, yani siyah giyinerek toplanacaklar deplasman tribününde. Bu konuda anlaştılar. Bir siyah duvar oluşturacaklar. Atatürk'ün vefat yıl dönümünün anısına tabii böyle bir şey gerçekleştiriliyor. Saygıdeğer bir davranış. Samsunspor tabii armasında Atatürk'ü bulunduran bir kulüp olarak kendine yakışanı yapmış. Ben de bunu düşünenleri kutluyorum. Şimdi tabii karşılaşmaya artık sizin de izleyeceğiniz saat itibarıyla çok az bir zaman kalmış olacak. Ama günlerdir, hatta haftalardır herkes bu karşılaşmayı konuşuyor. En çok da bu maçta ilgilenenler gariptir Fenerbahçeliler. Fenerbahçe'nin özellikle trolleri hemen hemen son 15 gündür aralıksız Samsunspor'a saldırıyorlar. Beşiktaşlar ve Galatasaraylar nispeten daha sessizler ama her ne hikmetse ben bir türlü anlamakta da güçlük çekiyorum. Fenerbahçe trolleri işi gücü bırakmış Samsunspor'la, Samsunspor'un başkanıyla ve camiasıyla uğraşıyorlar. Saygı sınırlarını bir hayli zorlayan, geçen, zaman zaman terbiye boyutlarını da aşan saygısız bir üslupla saldırıyorlar.
Şimdi bu Samsunspor camiası, açık konuşmak gerekirse bu trollük dediğimiz Türk futbolunun son zamanlardaki hastalığına, bu yeni trende pek alışık değil. Yani Samsunspor'un öyle bilindik trolleri yok. Samsunspor'un sosyal medyadaki işte gönüllü veya resmi hesapların hepsi belli bir saygı çerçevesinde rakip takımlara karşı da asla şeyi bozmadan, terbiye sınırlarını asla geçmeden yayın yapıyorlar. Bu anlamda Samsunspor'un bu Süper Lig'de karşılaştığı troll saldırısına yabancı olduğunu ve cevap vermekte de hani yani nereden baksan şimdi terbiye sınırları alışık değilsin bir defa, yani camiye alışık değil. Bir taraftan terbiye sınırlarını zorlayan bir üslup var. Şimdi bu konuda bir şeyler söylemek lazım diye düşündüm. Yazmak da gerekiyordu ve yazdım da. Samsun Son Haber'deki köşe yazımı okuyanlar vardır. Birazdan ben bahsedeceğim, birazdan bu konuya eğileceğim ama bundan evvel de izin verirseniz biraz da Samsun'un İrlandalılarından bahsetmek istiyorum. Ne demek Samsun'un İrlandalıları, kim onlar? Efendim şimdi biliyorsunuz Samsun'a Küçük İstanbul derler. İşte bunun nedeni mega köy diyorum ben İstanbul'a. Hani kozmopolit bir şehirdir orası. Samsun'da öyle. Samsun'da da bir hayli farklı kültürlerden insanlar yaşıyor. Bir göç kenti, göç alan bir şehir Samsun. İşte mübadiller var, Çerkezler var, Gürcüler var, işte Lazlar var, Yörükler var, Kürtler var derken Samsun kültür bakımından bir hayli zengin bir şehrimiz ve aslında herkesin de kardeşçe yaşadığı bir göç kenti. Hepsi bu şehri zenginleştirmişler kültürüyle ve kardeşliği de zenginleştirmişler. Ama hani bu grupların içinde bir edepsiz bir grup var. Bu gruplar oralı buralı değil aslında. Bu gruplara ben İrlandalılar diyorum. Hani bir zamanlar Mustafa Denizli'nin içimizdeki İrlandalılar diye bir İrlanda milli maçı öncesinde bir demeci vardı. Çok güzel bir tanımlamaydı. Samsun'da da çok İrlandalı var ne yazık ki. Ellerinde hançerlerle dolaşan Samsun'un Brutus'lerinden ben bahsedeceğim. Şimdi ismi lazım değil. Bunlardan bir tanesi bir terbiyesizlik yaptı, ya saygısızlık yaptı. Belki kötü niyetli değildi. Belki cahilliğinden yaptı veya başka bir sebebi var, bilemiyorum ama teknik direktörümüz Thomas Reis'a basın toplantısı sırasında Galatasaray'ı yenerseniz Yüksel Başkan'la aranız bozulur mu gibi böyle skandal, böyle bir çocuğun sormayacağı bir soru sormuş. Sayın hocamız da her zamanki nezaketiyle bu soruyu savuşturmuş. Ama hani kusura bakmasın, söyleyen için de darılmasın. Ben biraz böyle sivri dilliyim ne yazık ki. Niyetim benim de kötü değil ama doğruları da söylemek lazım. Kelimenin tamamıyla zırvalık. Bu zırvalığı Yaparsanız ulusal medyanın önüne kulübü atmış olursunuz. Günlerdir Samsunspor'u ve başkanını ahlaksızca diline dolayan İstanbul'un boyalı basınına malzeme vermiş olursunuz. Benim hani kibarca İrlandalı diye tarif ettiğim bu şahıs belki de marifet işlediğini düşünüyordu ama yaptığı iş ne gazeteciliğe girer ne spor muhabirliğine girer. Bu yani hadi dilim varmıyor ama provokatörlük diyeceğim. Ben hani niyetinin niyet okuyuculuğu yapamayacağım için öyle demeyeyim, hadi provokatör demeyeyim ama yaptığı iş doğru bir iş değildi. Ben buradan sevgili Yüksel Başkanıma da seslenmek istiyorum. Başkanım benim yazımı okudu. Yüksel Başkan'la biz zaman zaman WhatsApp üzerinden yazışıp çizişiyoruz. Kendisine de bu yazımı gönderdim, Samsun Son Haber'deki yazımı. O da büyük ölçüde bana hak verdiğini söyledi. Ben tekraren burada da söyleyeyim. Ben başkanımdan şunu rica ediyorum. Hakikaten çok emek etti Samsunspor için ve Samsunspor'u çok zor durumlardan bugünlere getirdi. Artık hani Türk futbolunda mahşerin dört atlısı gibi dolaşan o malum takımlarla sahada çok güzel rekabet eden, fazlasıyla rekabet eden gurur duyduğumuz bir takımımız var. Bunu büyük ölçüde Yüksel Başkan'a borçluyuz. Ben kendisine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ancak bundan sonra da sosyal medyadan ve spor basınıyla olan ilişkilerinde daha profesyonel olması gerektiğini belirtmek istiyorum. İşte bu malum trollerle baş edebilmek için adeta onlar gibi hareket etmek gerekiyor. İşte lütfen profesyonel bir basın danışmanıyla çalışsın. Onunla istişareli belki de beyanatlar versin. Samsun'da da teknik direktörümüz ve futbolcularımızın basın toplantılarına akredite olmamış, hani kifayetsiz adamları da almasın. Takımın ve camianın hani İstanbul'daki çakallar tarafından strese sokulmasına Sayın Başkan'ın izin vermemesi gerekiyor. Sportif başarımızı çekemeyenlerin ağız kokusu Samsunspor tesislerine kadar geldi. Lütfen hep birlikte tedbir alalım. Sayın Başkan ve ekibi bu konuda tedbir alsın diye bir hatırlatma yaptım ben köşe yazımda. Bir de trollük konusuna geleceğim. Biraz esprili bir yazıydı bu. Samsunspor trollüğü kavramının önünü açmak için aslında yazdım bu yazıyı. Yani Samsunspor'un trolleri yok çünkü. Ama gerekiyor mu? Yani bence Türk futbolundan komple kalkması gereken bir şey bu troll işi ama ne yazık ki yani troll saldırısına cevap verecek kendi troll ordunuz olması gerekiyor. Belki de bunun önünü kısmen açar mı, açmaz mı? Biraz esprili bir şekilde Samsun Son Haber'de yayınlanan yazımı biraz da oradan yararlanarak TV55'te de bir tekrar etmek istedim. Şimdi ben yazıma zavallı Avrupalılar diye başladım. Kinayeli tabii. Futbolun 22 adamın bir topun peşinde 90 dakika koşturması olduğunu zannediyor <laughs> Batılılar. Oysa gel bak, bizim memlekette 86 milyon insan 365 gün 24 saat top peşinde. Hakem son düdüğü çalıyor, maç bitiyor, sahadaki maç bitiyor, sosyal medyadaki maç başlıyor. Allah! Ne muhabbet ne muhabbet. Hani yok Wanda yengenin frikikleri, yok Saint-Maximin'in 3 eşine kadar atış resmen serbest. Bence çok çirkin. Rakip takımı terörist ilan edelim istersiniz. Futbolcularını hain, hakemlerini fırıldak, hocalara dansöz diyeni mi? Ha, hele bir de Anadolu takımlarına tavırları var. Hani Anadolu takımları bildiğiniz parya muamelesi görüyor bu troller tarafından. Bu sezon Samsunspor'umuz biliyorsunuz herkesi şaşırttı. Thomas Reis adeta bir Alman sihirbazı. Maşallah takımı Bundesliga'dan fırlatmış gibi top oynatıyor. Bak işte Galatasaray'ı yenersek lider bile olacağız. Yani şaka bir yana puan puana geleceğiz. İstanbul'un malum üçlüsü hırsından kudurmuş. İşte nereden çıktı bu Kuzeyliler diye homurdanıp duruyor sosyal medyadan. Hani tabii <laughs> dedim ya trollük yapalım biz de biraz diye. Kuzey Denizli'nin hamsi avcılarıyla oynamaya alışmışlar. Kralını görünce canları sıkıldı tabii. Şimdi bizi anlamayanlar var ama anlayanlar da var. Mesela bir Bursalılar çok iyi anlıyorlar. Bu yoldan geçtiler, şampiyon da oldular. Ama şimdi çok büyük sıkıntılar çekiyorlar. Büyük Altaylılar dostlarımız, onlar da bizi çok iyi anlıyorlar. Anadolu'dan anlayanlar da çıktı. Hatta Trabzonsporlu, uzun süredir rekabet halinde olduğumuz Trabzonsporlular bile insafa gelip bu çirkin troll saldırısına karşı Anadolu Birliği şeyinden, yani cümlesinden Samsunspor'u destekleyen köşe sosyal medya hesapları gördüm. Trabzon'da sosyal medya hesaplarını gördük. Bütün Anadolu'ya teşekkür etmemiz lazım. Şimdi ben bu yazıyı gazeteye gönderdikten sonra ligin sonunda ne olur bilmiyorum ama pasaportumun süresini uzatmak için başvurmayı düşünüyorum. Yani Avrupa Kupalarının da bizi beklediğini düşünüyorum. Şampiyonluk için bir şey diyemeyeceğim ama Avrupa Kupalarının bizi beklediğini ümit ediyorum. Ve Galatasaray karşısında da gayet umutluyum, onu da belirteyim. Şimdi dedim ya, bizim memlekette futbol sahada futbolcular tarafından oynanıyor ama sosyal medyada da troller maça başlıyor. Şimdi Canik Dağları'nda şimşekler çaktıkça İstanbul'un troll orduları da hop oturup hop kalkıyor. Topçularımıza, taraftarımıza, Yüksel Başkanımıza sataşıp duruyorlar. Birbirlerine yaptıklarını işte o çirkinlikleri işte biliyorsunuz armalarına da birbirlerinin Saygıları yok. İşte Galatasaraylılar Fenerbahçe'nin armasına, Fenerbahçeliler Galatasaray'ın, işte Beşiktaşlılar Trabzon'un derken herkesin işte böyle kedili kuşlu armalarına saygısızlık ediyor da Allah'tan bizim armamız öyle dalga geçilecek bir arma değil. Hani yiğidim aslanım armamızda yatıyor desek yeri var. Şimdi bizim arkadaşlar Portekiz'den getirdiğimiz bir şovmenimiz yok. Taraftarımız da Thomas Rice da gayet beyefendi kişilikler. Vakti saatinde Tanju'yu, Celil'i, Serkan'ı, Cenk'i yetiştiren sosyal medya trolü yetiştirirken sosyal medya trolü yetiştirmek hiçbirimizin aklına gelmemiş. Şimdi düşündüm ki ben de bu eksikliği biraz giderebilir miyim? Biraz espri de yaptım. Ağzımız eskimez dedim. Şimdi okuyacağım. Bunların hepsi tabii bir şaka, troll şakası. Ama her şakanın altında da ufaktan hani böyle bir düşünmek gerekiyor. 10 tane şaka sıralayacağım şimdi size. Bunlardan bir tanesi, hadi oradan başlayalım. Fenerbahçe ve Galatasaray lobisine rağmen hem hakemi hem de Antalyaspor'u yendik. Hadi bakalım, bu laf yanlış mı? Bu lafı Fenerbahçeliler şeyde kullandılar. Trabzon'u yendikleri maçtan sonra işte biz yok işte Galatasaray lobisini de yendik, hakem lobisini de yendik, hakemi de yendik. Trabzon'u da yendik dediler. Yendin de ne yendin? İşte son dakikada attın golle yendin. O zaman ben de şeye rağmen, bu Direnç Tonusluoğlu'nun şovuna rağmen işte açık penaltımızı VAR uyarısına rağmen vermemesine karşın Antalyaspor'u böyle kolayca yendik. Ben de o zaman derim ki kardeşim, SAMSUNSPOR trolü olarak Fenerbahçe ve Galatasaray lobisine rağmen biz hem hakemi hem de Antalyaspor'u yendik diye bal gibi söyleyebilirim. Şimdi gelin bir ikinci trollük daha yapalım. Fenerbahçe bize oynadığı gibi Galatasaray'a karşı oynamıyor diyelim. Hadi bakalım. Onlar İstanbul hemşericiliği yapıyor diyelim. Biraz saçma gelebilir ama yani onlar söyleyince saçma olmuyor ki. Yani onlar bize ne diyorlar? İşte SAMSUNSPOR Fenerbahçe'ye karşı oynadığı topu Galatasaray'a oynamıyor diyorlar. Yok ya. O zaman siz de niye şey yapmıyorsunuz? Yani bize karşı oynadığınız topu Galatasaray'a karşı oynamıyorsunuz. Ha, biz söyleyince saçma oluyor da siz söyleyince mi saçma olmuyor? Allah, bu nasıl bir trollük bilemeyeceğim. En çok şeyin hoşuna gitti. Hatta bunu kendi şeyde de kullandı, demeçlerinde de kullandı Sayın Başkan Yüksel Yıldırım. Şimdi yapacağım espri. Trabzonsporlu Ozan Tufan'ın aklıyla kalbi farklı çalışmış olabilir. Hani geçen sene Sayın Başkan'ın bir şeyini, cümlesini cımbızladılar. Galatasaray'dan, yani geçmişte Galatasaray'da oynamış olan futbolcularımızın kötü oynadıkları, işte talihsiz gol kaçırdıkları bir Galatasaray maçı sonrasında Fenerbahçeliler Allah neler saydılar. Şimdi geçtiğimiz Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasında Ozan Tufan'ın kaçırdığı bir gol var ki o zaman eski Fenerbahçeli Ozan Tufan için biz aklıyla kalbi farklı çalışmış olabilir desek yanlış mı olur?
Yanlış olur, ben söyleyeyim size, öyle bir şey yok da. Hani onlar söylediği zaman hak olan şey, biz söyleyince niye hak olmuyor? Ben de onu söylüyorum. Ozan Tufan da beni bağışlasın. Yani öyle bir şey olmadığından eminim. Ben de trollük yapıyoruz ya işte, hani o anlamda söylüyorum. Evet, dördüncü bir troll şakası yapayım. Bizim maç öncesi neden Galatasaray efendim? Yani lider Galatasaray bizimle oynarken hani malum lobi diyor ya beyefendi, Portekizli arkadaş. O malum lobi sanırım fikstürü bile bize göre ayarlamış. Yani Samsunspor'la oynayacağı hafta bay çekmiş desek <laughs> nasıl olur bilmiyorum tabii. Evet, beşinci bir hesap. Beşinci bir troll sohbeti. Efendim, her maç öncesi Mobese kameralarına bile konuşan Trabzonspor Başkanı Fener maçı öncesi neden konuşmadı? Hadi bakalım cevap verin. Trabzon Başkanı neden Fener maçı maç öncesinde konuşma? Bizim başkana söylüyorsunuz ya. Ben de tekrar ediyorum işte. Bizim başkana Mobese kameralarına bile konuşuyordu falan filan. Hadi bakalım. Cevap verin. Yok değil mi cevabınız? Yani çünkü işte boş. Efendim altıncı bir trollük. Direnç Tonusluoğlu düdüğü assın. Ya Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın kaybettiği, puan kaybettiği ya da işte hakemlerin hata yaptığını düşündükleri her maç sonrası bir lobi ve bir troll ordusu sosyal medyadan saldırıyor hakeme. Her kaybedilen maçla beraber, onların kaybettiği her maçla beraber ya da hakemin hata yaptığı her maçla beraber Türk futbolunda bir hakem kaybediyor. Hakem kötü gününde olabilir. Ama hakem kötü gününde olduğu zaman Türk futbolu bir hakem mi kaybetmeli? Ama siz yapıyorsunuz. O zaman ben de söylüyorum. Diyorum ki Antalyaspor karşılaşmasının hakemi Direnç Tonusluoğlu düdüğü atsın kardeşim. Yani bariz bir şekilde Emre'nin dizine tekme geldi. Adamın dizi kanadı. Bariz bir penaltı var. Gel bakalım demiş. Var bir bak demiş. Direnç Hoca hangi akla hizmet ettiyse yok burada böyle bir şey yok dedi. Yani hakeme gözlük diyorlar ya, işte öyle bir durum var. Direnç Tonusluoğlu da düdüğü assın diyelim o zaman biz. Çünkü bu hareketi, bu artistliği diyelim, hani hakem artistliğini Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a, hatta Trabzonspor'a karşı yapmaya kalksa hakem Direnç Hoca aynı şeyi ya aynı pozisyonda bir Fenerbahçeli futbolcu ya da Galatasaraylı futbolcuya bu penaltıyı vermemiş olsaydı o troll orduları Direnç Tonusluoğlu için düdüğü assın diye kampanya yaparlar ve o kampanya da başarılı olurdu. O hakemin de hakemliği biterdi. Ama bizim şimdilik hani benden başka troll yok işte. Ben de bu kadar yapıyorum trollüğü. Kimse <laughs> şey yapmasın. Efendim Yedinci trollüğümü de yapayım hadi sizinle beraber. Sen oyna Wanda yenge sen oyna diyeyim Galatasaray maçı öncesinde. Ama hani onu da yazdım ben ama şimdi söylemeyeyim isterseniz çünkü ayıp olur. Icardi de sakatlanmış, geçmiş olsun. Hani biz trollüz ama hani <laughs> geçici trollüz öyle diyelim. Trollüz ama trollüz diye de vicdansız değiliz. Dolayısıyla Icardi'ye geçirdiği sakatlıktan dolayı geçmiş olsun diyelim. Wanda yengeyle durumları da artık bizi ilgilendirmiyor. Yani onu da belirtelim. Şimdi hadi 8. bir trollük daha. Efendim bu Okan Buruk denen bodur adam yok mu? Anca Yüzüklerin Efendisi'ndeki cüceleri çalıştırır. Kapasitesi o kadar. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu Okan Hoca yapma, Tottenham maçında takımı çok iyi sürdü, çok cesur oynattı ve İngiltere'nin en iyi takımlarından bir tanesini mağlup etti. Hatta ilk 60 dakika nefes aldırmadı diyeceksiniz. Haklısınız. İyi de ben de trollüm. Siz haklısınız diye ben trollük yapmayayım mı yani? Ben de geçici trollük yapıyorum işte. Diyorum ki o anca Yüzüklerin Efendisi'ndeki cüceleri çalıştırır diyeyim de hani trollüğümüzün hakkını vermiş olalım. Şimdi hadi bir 9. trollük daha. Geçen bizim başkanın bir demeci vardı. Yeniköy'de rakı balık yapıyorum diye bir demeci vardı. Orada başkan yalnız değilmiş. Miş. Kim varmış? Yanında Davinson Sanchez ve Victor Osimhen'in menajerleri varmış. Beraber rakı balık yapıyorlarmış. Ne işleri varmış? Bu sene transfer yasağı var ama gelecek sene Şampiyonlar Ligi için iddialı bir kadro kurmak istiyoruz ya. Sayın Başkan onun için menajerlerle görüşüyormuş. Tam da Galatasaray maçı öncesi yapıyor ha bunu. Doğru mu yanlış mı? Ben de hadi trollüm. Troll ne kadar doğru söylerse o kadar doğru tabii. Efendim son bir şaka, son bir troll şakası daha yapayım akşam akşam. Efendim Mourinho biliyorsunuz bir şeyler söylüyor. Çok da başarılı bir kariyeri var arkadaşın. Ama Türkiye'deki başarısı işte bu kadar. Yani şeyi görüyorsunuz yani öyle en büyük başarısı maç sonu verdiği demeçler. Başka hiçbir başarısı yok bana göre. Eğer Mourinho bir Türk hoca olsaydı şu dakikaya kadar hani çoktan bence Fenerbahçe onun kapının önüne koyardı bu performansından sonra. Şimdi ben Mourinho için Porto köylüsü diyorum ve diyorum ki o Porto köylüsü FETÖ'cü olmasa onca kupayı nasıl alacaktı diyorum bir troll olarak. Yani şimdi bugün biraz şakayla karışık Türk futbolunu da saran o trollük hastalığına dikkat çekmek için böyle hani ifadeler kullandım. Açık konuşayım mı? Ben bunları söylerken zorlanıyorum. Yüzüm biraz kızarmış da olabilir. Çünkü alışık değiliz biz böyle şeylere. Biz böyle hani futbolu da kaliteli yaşamak istiyoruz. Hak ve hukuk dahilinde yaşamak istiyoruz. Günlük hayatımızda da hak ve hukukun peşindeyiz. Hiç kimsenin hakkına, hukukuna elimizi uzatmak niyetinde de değiliz.
Bu kalitede insanlarız. Ama tabii birilerinin de bu troll saldırılarına karşı bir şeyler yapması lazım. Ben şöyle hadi bir 20 dakikalık bir video oldu. Şu an dakikaya kadar da 5 dakika daha konuşsak diyelim 25 dakikalık bir videoda birazcık bu trollerle hani dalga geçmeye çalıştım. Gücüm yettiği kadar mücadele etmeye çalıştım. Ama bence bu şeyin özellikle Fenerbahçe, Galatasaray, kısmen Beşiktaş ve Trabzonspor'un kurduğu bu troll ordularına eğer biz de sahada cevap verirken sosyal medyada da cevap vermek ihtiyacı duyuyorsak, ki bence ihtiyacı duymalıyız, bu troll işini bizim de yavaş yavaş öğrenmemiz lazım diye belirtiyorum. Yani benden bu kadar. Ben bu kadar trollük yapabiliyorum. Daha iyi yapacak olan arkadaşlar çıksınlar, sahne alsınlar. Şimdi hani açıkçası bak iki maçımız var. Türkiye Ligi'nin lideriyle Türkiye Ligi'nin ikincisi karşı karşıya gelecek. Bu kadar önemli bir maç ve burada ben video yapıyorum. Bir tek ben değil, bütün Türkiye'de bunun gibi hem YouTube'da hem diğer sosyal medya mecralarında insanlar konuşuyorlar. Hiç kimse futbol konuşmuyor. Hiç kimse demiyor ki ya işte Galatasaray şöyle bir 11 ile sahaya çıkar. Samsunspor böyle bir 11 ile çıkar. İşte Galatasaray 4-4-2 mi oynar? Çift forvet mi oynar? Tek forvet mi oynar? Samsunspor defans mı yapar? Bunları konuşamıyoruz. Neden? Çünkü işte işi gücü bıraktık. Mourinho öyle mi dedi? Yok lobi mi var? Yok işte Türk futbolunu saran bir takım örgütler mi var? Muhtemelen de var. <laughs> Hani onu da söylemiyorum. Varı da işte hani böyle vurgulayarak söyleyeyim. Yani ortam bu. Ve biz de ne kadar istersek isteyelim. Şurada bak futbol konuşmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Bu kadar konuşabiliyoruz. Şimdi tabii Galatasaray karşılaşması ile ilgili ben kapatırken videoyu şunu söyleyeyim. İnşallah Galatasaray-Samsun maçı adil yönetilir bir defa. Hani hak edenin kazandığı bir maç olur. Ve inşallah hak eden taraf da Samsunspor olur. Bir taraftar olarak bunu söylemeye hakkım var. Eğer bu karşılaşmada puan ya da puanlar alırsak işte bütün trollere bir ayar vermiş oluruz diyelim ve yayınımızı kapatırken Samsunspor'a başarılar dileyelim. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Ayrılırken lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer imkanınız müsaitse de YouTube'un katıl özelliği üzerinden kanalımızı desteklerseniz ayrıca bizi mutlu etmiş olursunuz. Hepinize sevgiler ve saygılar.